Necip ne dinliyorsun en çok? Hangi şarkıcıları seversin? Neler dinlersin?
Ben Tarkan. <laughs> Afet abi dinliyoruz.
Ha, sağ ol.
<laughs>
Tarkan dinlerim ben.
Tarkan dinliyorsun. O maçlara çıkmadan önce konsantre olmak için o müziği ne dinleniyor? Genelde ne dinliyor yani futbolcular? Hızlı, dinamik müzikler mi yoksa daha rahat müzikler mi?
Ben genelde müzik dinlemiyorum. Ben genelde maçlara giderken dua ederim.
Evet.
Genelde arkadaşlarımız hareketli müzikler dinliyor.
Hareketli müzikler dinliyor. Evet. Sen o kulaklıklardan takmıyorsun. Sen dinler misin bilmiyorum.
Bu dua ediyor, ben amin diyorum.
<laughs>
Aminci.
Birbirimizi böyle tamamlıyoruz diyorsun yani.
<laughs> Tabii.
Ya seyircilerden gelen sorulardan var.
Ya ben
Çok güzel sorular var. Şeyi soruyorlar. Sıkılıyor mu kalede tek başına? Yani hani takım atakta devamlı ileride mileride ne düşünüyorsun o sırada diyorlar. Yani aklına neler geliyor?
şey zaten hani çok mesafeyi açmaman gerektiği için takımlar hani sen de en son stoper diyelim. Stoper yaklaşıyorsun, hani takım ileri çıktıkça sen de ileri çıkıyorsun ama maçı devamlı izlemen gerekiyor arkadan.
Çıkıyor.
Hep konsantre olman gerekiyor, uyarman gerekiyor öndeki oyuncular. Aslında bir yönden de en arkandan da en iyi sen görüyorsun oyunu.
<laughs> Doğru. Peki sana doğru gelince falan bir heyecan basıyor mu oyun?
Yok, yok. Yok.
Ha?
Sahanın içinde hiç heyecan olmaz.
Peki gelirken sana doğru böyle bir keyif geliyor mu? Allah bizim buralarda hani olay bizim buralarda geçecek ne güzel falan gibi hani bir şey oluyor mu?
Yok yani tabii de bazen hani hiç şey yapmadığın zaman da oluyor.
Açık konuşalım ya.
Ha, tamam.
Vallahi bir kaleciyle açık konu. Ben çok merak ettiğim şeyler var yani.
Sen de eski kalecisin.
Neyse.
Mesela bir pozisyon çok iyi bir kurtarış yapıyorsun. Yani çok iyi bir kurtarış. Sonra o kurtarışta böyle genelde bakıyorum. O kurtarıştan sonra bir kaleciler genelde bir sakatlanıyor.
O pozisyonda kalıyor değil mi?
O pozisyonda kalıyor.
Görmeyen olursa falan diye.
Ha, görmeyen olursa hani ben kurtardım buradayım. Hani biraz kalayım. Allah bacağım, omuzum. Açık söyle. Yalan söylüyor. Oluyor mu böyle şeyler?
Yok öyle hani sakatlık olmaz da.
Bak böyle kaldım bak yani.
Bazen ama sakatlandığın oluyor yani. Gerçekten hani kurtarırken sakatlandığın falan oluyor yani.
Peki böyle çok hiç olmayacak bir top, çok kolay bir topu çok acayip kurtardığın oluyor mu? Hani böyle bir uç, hani.
Yok hani onunla şey derler, uçmalı kaleci derler de ben o çok sevmem o tip kaleci şeyini.
Peki çok iyi bir gol pozisyonu, gol olacağı belli. Atlamayıp da golü güzelleştirmeyeyim diyor musun?
<laughs> Yok, yok.
İşte atlasam gol daha da güzel hale gelecek. Bırak. Olacağı varsa olsun falan gibi.
Yok yok.
O da yok.
O yok.
Hiçbir şey yok. Sen öyle dikiliyorsun orada bayağı bildiği.
<laughs> Bu dedikleri yok.
Kardeşim ne hissediyorsun orada?
Yok Beyaz abi.
Neler oluyor yani? Onu merak ediyorum.
Yok. Ya şöyle hani zaten müdahale edebileceğin pozisyon olursa zaten atlıyorsun. Çıkarıyorsun veya çıkarmıyorsun. Oluyor veya olmuyor. Bazen mesela atlıyorsun. Tabii arkanda olduğu için dokunuyorsun. Topun dışarı çıkıp çıkmadığını görmüyorsun sese göre.
Ya.
Bazen hiç unutmam bir Beşiktaş'a karşı oynadım. O zaman Trabzonspor'da oynuyordum. Delgado frikik kullanıyor. Tabii 2007 veya 2008'di.
Sen Metin abiye hiç sorma. Ben birazdan bir VTR göstereceğim. Metin abinin hayatı soru sormakla geçmiş.
<laughs> Niye?
Şeyde NTV'deki programda devamlı soru soruyorsun abi.
Evet ya.
Sene kaçtı, ne oldu o gün?
<laughs>
O maç kimleydi, kaç kaç bitti?
Bilmez diyorsun değil mi?
Devamlı soru soruyor.
Bilmez. Vallahi
Evet.
Bir o pozisyonda friki kullandı
hatırlamıyorum Delgado. Delgado.
Delgado. Tabii ben de uçtum. Ondan sonra dokundum. Ama dokunduktan sonra ben tabii geçtiğim için kaleyi gol olup olmadığını bilmiyorum.
Ya.
Sadece bir direğin sesini duydum. Sonra da taraftarların sevinmesini duymuştum o zaman.
Seyircilerin sesinden anlıyorsun yani.
Tabii seyircilerin sesini aldım, bu da girdi dedik.
Vay arkadaş.
Gol olmuş yani.
Zor iş ya.
Tabii. Sunay abi.
Sunay Akın çok güzel anlatır sizin hikayelerinizi.
Evet.
Yani sahada yalnız kalan tek adamdır. Arkasında ondan başka kimse yoktur çünkü diyor yani. Hani kaleci hikayeleri enteresandır. Babacığım var mı mesela totemin var mıdır?
Ya benim sadece maça çıkarken, her maça çıkarken abdest alırım ben. Öyle bir uğurum var. Yıllarca öyledir. Abdestimi alırım.
Evet. O biz programlara çıkmadan önce de duamızı ederiz yani.
O şey değil. Bir de her maç bittiği zaman, skor ne olursa olsun, maç bittiği zaman şükür secdesi yaparım. Hani kaybetsek de kazansak da sağlıklı saat bitiririm. Anneme rahmetli anneme dua ederim.
Şükrediyorsun.
Tabii anneme dua ederim.
Evet.
İlk anneme dua ederim. Sonra şey yaparım.
Senin totemin var mıdır Necip?
Dua ederim ben de.
Dua edersin. Onun dışında bir totem yok. Evet.
Totemler bize kaldı yani.
O da bir totem değil zaten. Evet. Peki.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.